Türk Ocağı Kırşehir Şubesi Başkanlığından. Türk Ocağı Kırşehir Şubesi Genel Olağan Kurulu yirmi bir Mart iki bin yirmi bir Pazar günü saat on iki sıfır sıfırda Neşet Ertaş Kültür Sanat Merkezi Aşık Sait Konferans Salonu'nda aşağıdaki gündem maddeleri ile toplanılacaktır. Çoğunluk sağlanmadığı takdirde yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir Pazar günü aynı yer ve saatte yapılacaktır. Kırşehir Türk Ocağı Yönetim Kurulu. Gündem. Açılış yoklama. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Divan teşekkürü. Faaliyet raporlarının okunması. Denetleme raporlarının okunması. Faaliyet ve denetleme raporlarının ayrı ayrı ibra edilmesi. Yeni yönetim kurulunun seçimi. Dilek ve temenniler. Kapanış.